Merhaba sevgili izleyenler, Assembly Buildings'te Hip Hop Stil'in katkılarıyla Biz Bize programındasınız. Arkadaşlar hoş geldiniz. Organize konuğum, Organize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor hayat?
Çok şükür elhamdülillah. Çok güzel devam ediyor hayat.
Çok iyi. Dinleyici profilinde genel olarak Nike maske, Nike boyunluk, TN ve North Face <laughs> görüyoruz.
Evet.
Bu bayağı senin aslında yaptığın müziği kitlene yansıtabildiğini gösteriyor öncelikle.
Aynen.
Ghetto çıktı, hayırlı olsun. Nasıl hissediyorsun?
Teşekkürler.
Heyecanlı mısın hala?
Vallahi çok güzel hissediyorum. Knockout kapağı oldum. Bir haftada 1 milyon izlenmeyi geride bıraktı parça. Çok güzel her şey. Gayet de güzel devam ediyor.
Rüzgarı arkana aldın. Yani böyle bir sıçramayı düşünüyor muydun Ghetto şarkısıyla özellikle?
Aynen, çok şükür. Yani evet, bekliyorduk bu tarz şeyler. Özellikle Ömer abi bekliyordu, Yusuf bekliyordu, Beremir bekliyordu özellikle. Ama ben hani biraz da onların altındaydı benim beklentim. Hani olur bir şeyler diyordum evet ama bu kadar olmaz hani. Ömer abi beni aradı, dedi ki Spotify senden dedi fotoğraf istiyor dedi. Ben hemen gönderdim, böyle elimde yemek vardı. Kokoreç bıraktım onu amına koyayım. Hemen gönderdim şeyi, fotoğrafı falan. Sonra bir baktık saat 12'de parça çıktı, knockout kapağıyım. Çok sevinmiştim. Öyle gerçekten beklentilerimi karşıladı yani. Üst düzeyde karşıladı.
Şarkının yapım aşaması nasıl geçti?
Yapım aşaması şöyle geçti. Bir gün evde ben ve Kaan diye bir arkadaşım oturuyorduk evde. Bir beat buldum YouTube'dan öyle tesadüfen. Açtım baktım, dedim bu beat ne güzelmiş amına koyayım. Hemen böyle gecesinde yazdım, sabahında kayda gittim falan, böyle çok güzel bir şey ortaya çıktı dedim, ben buna dedim klip çekeyim. Sonra gittik klip milip çektik işte. Sonra da yayınladık. İnsanlar da Instagram'da çok beğendi. Şu anda yayında işte.
Bu senden nadir duyduğumuz Afro Trap'lerden biri. Hatta yanlış hatırlamıyorsam ilk Afro Trap'in mi? Bakayım.
Yok iki. Bir tane de Arabeni var UMK'yle.
Doğru, tamam, okey. Sen birçok tarzı denedin. En çok hangisini sevdin?
Aynen.
Ya birazcık böyle aslında sohbet muhabbet gibi geçelim, sonra ciddi konulara gireriz.
En çok beğendiğim iş tabii ki de Mercedes. Mercedes tarzı iş. İkincisi de yapmaktan en çok keyif aldığım Boom Bap. Kesinlikle yani VTD'de mesela yaparken çok keyif aldım. Çünkü direkt içimi döküyorum. Yaparken keyif alıyorum eyvallah ama beni eğlendiren en çok iş Ghetto olabilir. Veya Ghetto tarzı yaptığım parçalar olabilir. Afro trap tarzı.
Çok iyi. Peki WTD ile alakalı insanlara duyurmak istediğin bir şey var mı? Senin haricinde yayınlanmış şarkılar şu anda 600 bin izlenmede falan.
Aynen.
Ciddi bir stream kaçıyor bir yandan da.
Evet. Viral 2 falan gördü parça.
Evet.
Benden habersiz yani.
<laughs>
Benden tamamen bağımsız. Viral 2 ve Viral 4 gördü parça. Albümde çıkartmayı düşünüyorum ama beatinden dolayı hani emin değilim şu an.
Evet.
Hani direkt paylaşsak mı falan hesabı veya hani değişik düşünceler içerisindeyim o parçayla alakalı. Ben hani yayınlamak istiyorum evet ama hani beatinden dolayı sıkıntı altındayım şu an.
Bir mixtape düşünür müsün? Herhangi bir böyle telif derdi olmadan böyle patır patır rap yaptığım bir mixtape falan ileride. Belki oraya düşünürsün.
Yani ileride belki olabilir. Şu an öyle bir düşüncem yok ama ileride düşünebilirim.
Albümde düşünüyorum dedin. Albümü ne zaman düşünüyorsun?
3-4 parçalık bir single daha var önümde. Yani single parçalarla yayınlayacağım bir süreç var önümde. Ondan sonrasında albüm düşünüyorum.
Nedir? Single'ların isimleri falan belli mi? Yani kaydettin ve hepsi sırada mı?
Ghetto'dan sonra Gözler çıkacak.
Aktörle yaptığımız bir iş.
Okey.
Sonra kalça çıkacak, gene aktörle yaptığımız bir iş. Üçüncü olarak ne çıkacak daha düşünmedim. Ona yolda bakacağım gibi bir şey. Sonrasında da albüm vereceğim direkt.
Kalça Afro Trap mi?
Evet.
Hadi bakayım. <laughs> Allah Allah. İçime doğdu diye. <laughs> Mercedes Benz 2020'nin başında çıktı. Ocak 2021'de çıktı ve 2021'de kimin patlayacağını aslında çok net bir şekilde bize gösterdi.
Aynen.
Yani senenin upcoming'i sensin diye gördük. Şu anda 16 milyonda bir de.
Eyvallah.
Ne düşünüyorsun Mercedes hakkında? Göz bebeğin mi hala?
Evet, hala göz bebeğim. Hala yaptığım en iyi iş olarak görüyorum. Hani en iyi demeyeyim de yaptığım en keyif aldığım iş olarak görebiliyorum Mercedes'i. Çok hoşuma gidiyor. İlk başlarda böyle onu böyle yazdığım zaman böyle dedim hani bundan dedim bir şey olmaz. Sonra işte kayıt aldık stüdyoda falan. Baktım insanlar hani stüdyo kısmı böyle ayrı, içerideki oturma odası ayrı böyle etkin stüdyosunda. Arkada çok hoşuna gitti arkadaşlarımın falan. Yusuf geldi işte Illegal Culture'ın sahibi. Abi buna dedi video çek. Buna dedi at dedi direkt Instagram'a. Çektik attık falan, insanların da çok hoşuna gitti. Sonra böyle dedim bunu çıkartalım amına koyayım. Parça ilk başta böyle çıktı. Ben dedim ki hani 700 bin olsa bana yeter. Parça bugün 16 milyon. Hani hala göz bebeğim. Ve muhtemelen uzun bir sürede böyle olacak.
Yani o şarkı bu şarkı demişsin yaparken, aslında yaptıktan sonra ortaya çıkmış birazcık.
Yaparken demedim. Aynen. Yaparken demedim ama baktım insanlar beğeniyor dedim o şarkı bu şarkı, evet.
Ben Mercedes-Benz'le Salah'ı aynı böyle vibe'da görüyorum. Aslında ikisini de dinlerken aynı vibe'ı alıyorum. Ama Mercedes-Benz konusundan birazcık kopmak istemiyorum açıkçası. Genel rap anlayışında insanların sahip olmadığı şeyler hakkında şarkılar yapması bizim kültürde, özellikle bizim Türkiye'de pek hoş karşılanmıyor. İşte sen Mercedes Benz diye şarkı çıkarttın.
Aynen.
Mercedes Benz diye şarkı yaparken tahminimce böyle bir araba alamayacak bir maddi durumdaydın o zamanlar.
Aynen.
Peki sen nasıl değerlendiriyorsun? İnsanların yaşamadığı hayatları şarkılarına yansıtması konusunda görüşlerin, düşüncelerin neler?
Yani ben bu zamana kadar yaşamadığım hiçbir şey yazmadım. Zaten parçada da dedim hani o zamanlar altımıza yani bir Mercedes'te gezecek kadar gücümüz vardı evet ama bir Mercedes satın alacak kadar gücümüz yoktu. Zaten ben parçaya da isterim bir Mercedes Benz diyorum. Altımda bir Mercedes Benz diyorum.
Evet.
Ama hani bugün bunu alacak gücüm var. O zaman da hani böyle onunla gezecek gücümüz vardı. Ama yani satın aldım demedim zaten. İsterim bir Mercedes Benz dedim parçada.
Aynen, evet zaten. Şey işte fake it till you make it, hani öyleymiş gibi davran zaten eninde sonunda öyle mi diyorsun?
Yok, sadece keep it real. Sadece her zaman evet.
Çok iyi, helal olsun. Şu an rahatlıkla bir Mercedes Benz alabilecek bir maddi duruma eriştin. Ben iyi bir Türkçe rap dinleyicisiyim.
Çok şükür.
Bu arada helal olsun demek istiyorum öncelikle.
Eyvallah.
Ben iyi bir Türkçe rap dinleyicisi olarak benim çok fazla dinlediğim insanlar bir yerden sonra başardığında başardım temasına çok fazla odaklanıyorlar ve yaklaşık böyle 1-2 yıl boyunca başardıklarının haricinde pek bir şey anlatmadıkları için ben açıkçası o müzikten birazcık uzaklaşmaya başlıyorum. Sen şu anda çiçeği burnunda bir upcoming artist olarak diyelim, müzikal anlatımında bir değişiklik olacağını düşünüyor musun?
Yani yok, herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Hani ne yaşıyorsam o anki psikolojim ne el veriyorsa ona göre müzik yapmaya devam edeceğim.
Hangi konuya bahsetmek istiyorsam oradan devam diyorsun yani.
Aynen öyle.
Çok iyi.
O anki psikolojime bağlı tamamen.
Şimdi senin en çok aldığın eleştirilerden bir tanesi, affına sığınarak söyleyeceğim bunu.
Estağfurullah.
İşte kamyon arkası sözleri şarkılara döküyor ve işte çok böyle slogan sözler bulup aslında çok da fazla düşünmeden şarkılar yapıyor gibi eleştiriler alıyorsun. Söz içeriğinin basite kaçtığını düşünüyor musun bu noktada?
Yani ben bu zamana kadar hiçbir kamyonun arkasında organize baba yazdığını görmedim. Şahsen. Eğer benim lirikal yazımımda böyle eleştirenler varsa gidip benim haricimde eski rapçileri gidip dinleyebilirler. Benden böyle hani lirikal şeyler bekliyorlarsa Nazar'ı dinleyebilirler, VTD'yi dinleyebilirler. Hani orada daha çok içimi döküyorum. İlerleyen zamanlarda çıkacak olan parçalarımı falan dinleyebilirler. Yani ben yazımımda herhangi bir eksiklik görmüyorum yani. Şu an bence gayet yapmak istediğim tarzı yaptığımı düşünüyorum.
Müzik yaparken zevk alıyorsan, bundan da para kazanıyorsan senden mutlusu yok gibi bir şey aslında.
Aynen. Eyvallah, aynen öyle.
Geçtiğimiz aylarda Salah şarkısı çıktı. Yine bu şarkı üzerinden işte Luciano'nun Mahrez şarkısından çalıntı gibi yorumlar geldi.
Aynen.
Hatta işte şarkı adları da hep futbolcu adlarından esinlenilmiş bir şekildeydi.
Aynen.
Mahrez şarkısından bir esinlenme söz konusu mu yoksa tamamen bağımsız işler mi?
Beat'inden evet esinlendik. Yani ben parçayı dinledim. Zaten yıllar önce de biliyordum parçayı. Yıllar sonra tekrar önüme çıkardı YouTube algoritmada benim parçayı. Ben de tekrar dinledim. Parça çıktığından beri 4 yıl olmuştu. 4 yıl sonra tekrar hype'landım. Dedim ki Vaxi attım ben bu beat'i dedim bana buna benzer dedim bana bir beat yap. Vaxi de yaptı bana gönderdi. Ben de üstüne söz yazdım paylaştım. Bu kadar yani. Parça sadece bu kadar. Ben hani parçaya klip çekmeyi falan düşünmüyordum Salah'a. Arkadaşlarım beni işte gaza getirdi dedi klip çek falan filan. Ben hani o parçayı sadece konserlerde söylemek için falan yapmıştım. Dedim paylaşırım. Bir iki defa da dedim story atarım parçayı dedim biter gider hesabı. Sonra bir baktım klip mlip çekelim hani sürüklendik o tarafa doğru. Öyle kaldı parça yani öyle hırsız mırsız dediler amına koyayım.
<laughs> Peki klip neden kaldırıldı?
<laughs>
Güzel bir klip.
Klip neden kaldırıldı? Bu zamana kadar ben hani iyi kötü bütün yorumlar benim için baş tacı. Eleştiri yani tamamen benim için baş tacı. Ama çok kötü bir yorum aldım. Bizzat babamdan aldım yorumu. Babam beni aradı dedi. Ben dedi bu kadar kalitesiz bir şeydi senden görmeyi beklemiyordum dedi. Bana çok koydu. Ben de gittim hemen klibi kaldırdım. Çok koydu yani.
Klibin kalitesiz olduğunu mu söyledi baban yoksa başka bir şikayetin vardı şarkıyla alakalı?
Evet. Yok sadece kalitesiz olduğunu söyledi. Parçayla alakalı hiçbir sıkıntısı yok. Zaten ailem hiçbir zaman böyle yazdığım sözlere falan hiç böyle şey yapmadı, laf etmedi. Hani zaten yazdığım sözleri ben gerçek hayatımda da yaşadığım için gerçek hayatımla alakalı hep eleştiri yaptılar. Hiç yazdığım sözlerle alakalı eleştiri yapmadılar bu zamana kadar. Babam bana dedi işte bu klip dedi çok kalitesiz. Ben dedi beğenmedim. Bu bana harbiden koydu. Gittim kaldırdım klibi.
Ben şey falan görmüştüm işte klipte silah kullanmana pek gönlü razı olmamış babanın gibi.
Yok yani normal bir silah kullanmadık. Bazuka kullandık klipte direkt.
Evet.
Yani onunla yok gerçek değil.
Gerçek mi bu arada bazuka? Değil. Okey.
Tabii ki de gerçek değil.
Bilmiyorum yani. <laughs> Yani şey gerçek silah kullanmayan.
Tabii ki de değil yani. Bize verirler mi bazukayı amına koyayım?
<laughs> Açıkçası bu kadar açık sözlü olmanı beğendim ben bir dinleyici olarak.
Eyvallah.
Genel olarak işte şu şarkı çalıntı mı diye dedikodular çıktığında hayır kesinlikle çalıntı değil deyip geçiştirmeye çalışıyor bazen MC'ler. Açık bir şekilde bu şarkıyı çok sevdiğini ve 4 yıl sonra benzer bir şarkı yapmak istediğini ve yaptığını söyledi.
Evet.
Yani kafasına göre takılan bir adamsın yani.
Yani her rapçinin zaten böyle istekleri vardır. Hani keşke bu parça benim olsa tarzı istekleri vardır. Ben de Riyad Mahrez'i dinlediğim zaman dedim ki keşke bu parça dedim benim olsa.
Dedim ben de bu tarz bir parça yapmalıyım. Vaxi'ye hemen gönderdim beat'i. Vaxi de beat'i gönderdi. Ben de yaptım, bitti, bu kadar yani.
Özellikle bu dönemde senin gibi birçok MC de bu eleştirilerden nasibini alıyor. Sen genel olarak senin yaş grubuna yöneltilen bu ithamları ve suçlamaları nasıl değerlendiriyorsun?
Biz ne yaparsak yapalım zaten bize hırsız diyecekler, bize hani kötü diyecekler, vekimsi diyecekler. O yüzden çok da değerlendirmiyorum yani. Bazen okumamaya dikkat ediyorum yorumları vesaire.
Kaçıyorsun yani birazcık, yani okumuyorsun.
Evet, kaçıyorum.
En doğrusu.
Çünkü kafamı çok yoruyor yani o yorumlar. Yani harbiden kafaya takıyorum yani.
Sormaya. Yani ben de vaktiyle birden belirli bir kitlenin karşısına çıkınca önce bir garipsiyorlar seni. Senden birkaç ay sonra bir nesil daha gelince aslında sen aklanmış oluyorsun ve bütün eleştiri okları oraya yönleniyor.
Aynen.
Sen artık aklanmış ve iyi bir rapçi olarak devam ediyorsun hayatına.
Aynen.
Aslında o linç kültüründen kendini sıyırıyorsun. Kendi kitlen sana geri kalıyor. O açıdan bence güzel bir süzgeç. Herkesin o yaşlarda o linci tatması lazım bana kalırsa.
Aynen.
Sen de vaktiyle tattın ve aslında artık böyle bir fan base'in oluşmaya başladı görüyorum.
Aynen.
Instagram'da, bu arada sözlüklerde falan açıkçası inanılmaz kötü yorumlara rastlamıyorum. Yaşıtlarına göre çok daha az kötü yorum geliyor.
Yok, ben sözlüklerde kötü yorumlara rastlıyorum ya.
Öyle mi?
Bizzat beni tanısalar aslında çok sevecekler ama işte tanımadıkları için internette artık kendimizi nasıl yansıtıyorsak amına koyayım. Sözlüklerde böyle küfür müfür ediyorlar. Yani adam bana, ben o kadar mesela aylarca uğraşıyorum, adam gelmiş çöp yazıyor bana mesela yani. Sözlüklerde falan çok rastlıyorum buna.
Belirli bir kanaat önderiyle, seni sevmeyen bir kanaat önderiyle konuşup aslında seni sevmeyeceği hiçbir nokta olmadığını anlatır mısın? Yani böyle bir teklif gelse.
Anlatmak isterdim, hani neden beni sevmediğini merak ederdim mesela. Hani ona sorardım. Muhtemelen bana düzgün bir cevap veremeyecek. Bana maksimum diyebileceği şey kötü MC'sin. Hani ben de ona kötü MC olmadığımı anlatmaya falan çalışırdım herhalde yani.
Kötü MC'sen de eyvallah yani herkesin fikrine göre değişir. Bu müzik öznel bir müzik yani.
Aynen öyle. Milletin kulağına da sen mi karışacaksın amına koyayım yani. Demek ki birileri dinliyor ki yani. O kadar kaç milyonluk parçalarımız var yani.
Bu arada seni eleştiren insanlar da mutlaka denk gelecektir biz bize.
Aynen.
Buradan da kendini bu arada ilk kez ifade etme şansı buluyorsun. Doğru mudur? Daha önce bir röportaj görmedim senden.
Yok.
İlk röportajın bana mı?
Aynen.
Vay be, yine bir ilke imza attım ve çak bir tane <laughs> helal olsun, devam edeyim. Sen konserlerde falan da görmüyorum seni. Var mı konser, turne?
Turne başlayacak evet. Aralıkta turne başlayacak büyük şehirlerde.
Hı-hı.
Öyle ufak bir turne yapacağız. 7-8 konserlik. Öyle bir konser planımız var yani.
İstanbul'dan başlar diye düşünüyorum.
Evet.
Ama daha tarih marih belli değil.
Kesinlikle bizim şehrimiz yani.
Aynen. Tarih falan belli değil.
Aynen, daha belli değil.
Seni konserlerde hep Lvbel C5, Batuflex organize olarak üçünüz <coughs> sürekli beraber sahne alırdınız. Birbirinizin sahnesine zıplardınız ki zaten birbirinizin kliplerinde oynuyorsunuz.
Aynen.
Son dönemlerde senin bu ikiliyle çok fazla aynı sahnede yer almadığını görmeye başladık ve insanlardan gördüğüm yorumlar üzerine acaba araları mı bozuldu gibi spekülasyonlar doğuyor doğal olarak. Birbiriyle sürekli beraber gözüken insanlar artık çok da fazla gözükmeyince senin tarafından bir açıklama var mıdır? Yani aranızın bir bozulması söz konusu mu? Bir limonilik falan.
Yani aramızın bozulduğu falan yok. Bizim eskiden de aramız iyiydi, bugün de aramız iyi. Hani eskiden de yakındık, bugün de yakınız. Hani şu an bu adamların turnesi var. Bu adamlar şehir dışındalar, işlerinin başındalar. Hani ben de İstanbul'dayım, kendi işimin başındayım. İşte ev taşıdım, stüdyodayım, kayıt yapıyorum, klip çekiyoruz vesaire. Hani o adamlar kendi işlerinin başındalar, ben de kendi işlerimin başındayım. O yüzden hani böyle bir denk gelemedik. Bir iletişimsizlik oldu aramızda.
İnsanlar da bu iletişimsizlikten kaynaklı hani bizim aramızın bozulduğunu vesaire düşündüler ama böyle bir şey yok. Kesinlikle yok yani. Biz eskiden de iyi arkadaştık, bugün de iyi arkadaşız.
Bir de diskografinize baktığımızda Lvbel C5 ile Batuflex bir hip hop duo gibi.
Herhangi bir sıkıntı yok yani şu an.
Sen biraz daha farklı olarak kariyerini zaten inşa etmiş durumdasın. Senin zaten çok da fazla düet çalışman yok. Özellikle headline MC olarak adlandırabileceğimiz büyük kitleye ulaşan isimlerle çok fazla bir düet çalışma yok. Genelde soloların patlıyor.
Aynen.
O yüzden yollarınızın bu kadar az kesişmeye başlaması da normaldir diye düşünüyorum. Zaten sen kendi turnene falan çıkacaksın.
Aynen.
Mutlaka İstanbul'da da zaten beraber görürüz diye düşünüyorum sizi konserlerde falan.
Tabii canım.
Bak o konsere gelirim, ortalığı yıkmazsan hakkımı helal etmem sana bak. En başından beri dinliyorum.
Hakkını vereceğim, emin ol.
Yazıklar olsun derim vallahi. <laughs> İnsanların bir düşündüğü şeyde yanlış okumamak adına kaptan olduğunu söylüyorsun ama neden en başta sen kaçıyorsun gemiden sözün var Ghetto şarkısında.
Aynen.
Bunu da işte Batuflex'e söylediğine iddia ettiler. Öyle bir şey yok dolayısıyla yani.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Bir gün hani aramız bozulsa, sadece onlarla değil, herhangi bir yakın olduğum rapçiyle aram bozulsa, hani böyle tatsız olaylar yaşasam bile ben gidip parçada laf sallamam yani. O bana yakışmaz çünkü. Asla böyle bir şey yapmam. O parçada da ona yapmadım zaten yani. Öyle bir şey.
Disleşme mevzularında pek yoksun zaten.
Ya, tabii ki de yokum.
Hiç olmadın.
Yani.
İşime bakıyorum diyorsun.
Aynen öyle.
Ki zaten yani disleşecek pek bir durumda kalmadı açıkçası senin açından zaten.
Yani bir sorunum yok kimseyle. Kimsenin de benimle bir sorunu yok. Yani o yüzden disleşmeye de ihtiyaç duymuyorum bu dönem için. Şu an ihtiyaç duymuyorum yani. Öyle bir şey. İnşallah ileride de duymam öyle bir şey.
Son dönemde de böyle büyük sansasyonlar olmadan patlayan çok az MC var ve genelde bizim çevremizden zaten hepsini takdir ediyorum. Sen de öyle bir sansasyona gerek duymadan gerçekten şarkının ünlü olduğu için patlayan adamlardan birisin.
Aynen.
Bayağı hoşuma giden bir nokta daha.
Eyvallah. Zaten böyle şeylerle hani tanınmak istiyorum. Hani böyle sadece müzikle tanınayım. Magazinde beni kimse tanımasın yani.
Okey.
Sadece yaptığımız müzikle tanınalım.
Lvbel C5 ve Batuflex'le ne kadar öncesine dayanıyor arkadaşlığınız, dostluğunuz?
Burak'la 5-6 yıl öncesine dayanıyor. Batu'yla da Burak sayesinde tanışmıştım. Bundan 1-2 yıl öncesinde falan.
Çok iyi abi. Evet sevgili izleyenler, katıldığınız için bu arada teşekkür ederim kameranın arkasından izleyen bütün arkadaşlarımıza. Organizeye bir sorunuz varsa sorabilirsiniz.
Şu an öyle bir şey yok ama ilerleyen zamanlarda olabilir.
Aslında ikiniz de böyle hype MC'lersiniz. Tatlı da yakışır yani yapsanız. Şimdi bir düşündüm.
Ya öyle bir konuşmamız olmadı ama olursa mutlu eder beni yani.
Böyle body falan çalıştın mı hiç? Vücut çalıştın mı?
Yok ama düşünüyorum 90 kilo oldum ya. Parayı bulunca yaradı biraz.
Vallahi <laughs> herkese olduğu gibi.
<laughs> Aynen 90 kilo oldum ya.
Evet.
Bir başlayacağım yani.
Belli etmiyor ama yani cüsse olduğundan aslında bir spor yapsan çok fena olur ha.
Şuralardan belli ediyor da.
Herkeste var. Sen rahat ol. Sen emin ol, bendeki gıdı kimsede yok.
Aynen sen de vermişsin.
Zayıflamış mıyım?
İzmir'den beri kilo vermişsin.
Verdim.
Evet.
6 kilo falan verdim.
Ben de başlayacağım spora, böyle kaslı olacağım. Ben Fero gibi basacağım böyle bisepsleri.
<laughs> Yan yana Barfix klibi geldi.
Var mıdır başka sorumuz?
Abi bir albüm çıkaracağım dedin. Albüm solo mu olacak yoksa içinde feat olacak mı farklı?
Yani evet, düetler istiyorum ama hala albümde hangi parçaları koysam koymasam böyle bir hala kararsızlık içerisindeyim. O yüzden kesin net bir şey söyleyemiyorum bu konuyla alakalı. Hangi düetlerin olacağıyla alakalı.
Gördüğüm kadarıyla insanlar seni biriyle beraber görmek ve albüm istiyorlar genel olarak yoğunlukla.
Hı hı. Evet.
Kitlenin nabzını buradan tutmam mümkün, haberin olsun.
Ama şey olacak, Telefon diye bir parçam var benim, etkili. Çok da beğenildi, o Reels'te falan paylaşılmıştı, bayağı beğenildi. O parça kesinlikle albümde olacak.
Çok iyi. Nazar olacak.
Nazar olacak. VTD'yi düşünüyorum işte. Onun dışında da kesinlikle düşündüğüm bir şey yok.
Okey, tamam. Zaman göstersin o zaman.
Aynen.
Zaten 3-4 aya çıkar diye tahmin ediyorum artık.
Tabii canım, sürmez bile o kadar.
Vallahi çok iyi, tamam.
Aynen.
2022'ye, 2021'e hızlı başlamıştın. 22'ye de hızlı başlayacaksın galiba.
Aynen inşallah.
Nice knockout kapaklar.
<laughs> İnşallah.
Var mıdır diğer sorumuz?
Abi birçok farklı tür deniyorsun, çoğunda da başarılısın. Bu yeni albümde farklı bir tür şarkı göreceğiz mi yoksa daha önce yaptıkların gibi mi olacak?
Çok farklı bir şey var aklımda. Onu yaparsam göreceksin öyle bir şey. Dıptıs dıptıs bir şey.
Spoiler var mı?
Kanka spoiler veremiyorum çünkü daha parçayı yapmadım ama sadece aklımda öyle bir şey var.
<laughs> İleri görüşlü bir MC oldu.
Aynen. Yani öyle bir şey yapacağım yani.
<laughs>
<laughs>
Bu arada Galatasaraylı arkadaşımız böyle bir şey oldu, gözünü seyirdim bu akşam ben bunu yerim falan diye. Derbi var.
Sikeceğiz bu akşam.
<laughs>
Fenerbahçe beni bitirdi, aynı gençliğim gibi o da eriyor böyle her gün. Beni bitiriyor ya böyle. Kesin maçı bugün Galatasaray falan kazanır ya da berabere biter.
Senin mi gençliğin eriyor?
Vallahi bak. Eriyor tabii, Fenerbahçe yüzünden eriyor baba gençliğimiz.
Ya bırak ya, gözünü seveyim ya, hadi ya geç. Fenerbahçe'nin moralini bozmasını çok geride bıraktım bence artık Fenerbahçe gibi şeyler.
Yok ya, çok moralim bozuyor Fenerbahçe'nin bu hali. Bak gerçekten Vitor Pereira'nın ne işi var takımda amına koyayım.
Vallahi mi?
Bak beni mesela şeye benzetiyorlar, Mert Hakan'a benzetiyorlar. Bak harbiden çok uyuz oluyorum bak. Vallahi bak ya, beni o adama benzetmeyin amına koyayım. Mert Hakan'ı hiç sevmiyorum.
Var mı halı saha malı saha yapıyor musun?
Ben yok ya.
Sporda hiç işim yok diyorsun ya. Basket masket de işte.
Yok, bir ara basket falan oynuyorduk. Sonra halı sahaya malı sahaya da böyle birkaç defa gittim de hep eskide kaldı onlar yani.
Sonra? Sende bir kemik kıran tip var ya, halı sahada böyle yanına yaklaştırmayan <laughs> çakılı çakılı defans gibi böyle.
Ya yok. Futbolu çocukken böyle biraz güzel oynuyordum. Büyüyünce böyle ya boy uzadı, kilo aldık falan, dönememeye başladım artık amına koyayım. Sadece ben böyle sadece koşuyorum böyle. Sonra işte atak matak yapamıyorum falan ama izlemeyi çok seviyorum. Büyüyünce böyle çok güzel top oynayamadım ama hala 10 numara futbol izliyorum.
Keşke beyaz futbol sunsaydım. Bak en büyük isteklerimden biri.
Ya ben de isterdim biliyor musun?
Of.
Beyaz futbolda olayım, Kolpaçino'da olayım.
İnanılmaz iyi.
Çok isterdim yani.
Kolpaçino mu?
Kesinlikle Kolpaçino'da oynamak için var ya para falan verebilirim amına koyayım.
<laughs> 5 çekilecek mi?
Vallahi bak. Çekilecek. Yok 4 çekilecek.
Kolpaçino 5. Bir şey diyeceğim. Neden olmasın?
Ya inşallah yani ben
Yapımcılara bir ulaşsak.
ya bilmiyorum, ulaşabileceğimizi çok düşünmüyorum şahsen ama ben yani çok oynamak isterdim yani Kolpaçino'da. Bana öyle ufaktan mutfakta falan bir rol versinler yani.
<laughs>
Ben orada kalayım böyle.
Bak, Kovalayı kaçırdık bari Kolpaçino'yu kaçırmayalım.
İsterdim yani. <laughs>
<laughs>
Drill tarzı rap'in süresi ne kadar olur sence abi?
Yani benim için ben daha drill yapmak istemiyorum. Geçenlerde dediğim gibi dün hatta drill bir tane parça kaydettik ama böyle duygusal drill. Artık böyle kendi isteğim doğrultusunda drill yapmak istemiyorum yani. Türkiye için de bence bu yazı falan da kapatır diye düşünüyorum. Yaza kadar en azından drill devam eder diye düşünüyorum.
Tiyenleri ne zaman satalım diye sordu. <laughs> Ulan giyiniyoruz böyle ama <laughs> ne zaman da hani giyemeyiz falan diye.
Satma güzel ayakkabı.
Arkadaşlar az önce öyle bir muhabbet kestik ki sadece kameranın arkasındaysanız <laughs> şahit olabileceksiniz falan diye böyle bir primimi de yapayım.
<laughs> Keşke gelseydiniz amına koyayım.
<laughs> Evet, seni boş göndermek olmaz, sana küçük bir hediyemiz var.
Tabii.
Hip Hop Stil'in sana tatlı bir ikramı olacak. Önce büyük kutuyu mu açmak istersin, küçük kutuyu mu?
Küçük. Bu ne lan? Çekiyorum kendimi.
Chain.
Aa, bu çok güzelmiş.
Ya hadi bakayım.
Teşekkür ediyorum.
Bunu da senin yerine ben açayım. Sana teslim edeyim. Senin için ben seçtim. Bakalım beğenecek misin?
Aa, bu da çok güzelmiş.
Vallahi.
XOX hesabı. Güzel.
Beğendiysen konserlerde, dışarıda, evde nice mutlu giymelere diyeyim.
Beğendim, teşekkür ederim.
Seni de elin boş göndermemiş olalım.
Teşekkür ederim.
Valla teşekkür ederim katıldığın için.
Eyvallah.
İlk röportajının benimle olması da yine ayrı mutlu etti.
Eyvallah.
Zaten konuşan görüşen adamlardık. Bir de kameranın karşısında bir yarım saat muhabbet çekelim dedik.
Evet. Evet.
Evet, teşekkürler. Assembly Buildings'te Hip Hop Stil'in katkılarıyla Bir Biz Bize programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda yeni konuklarla ve yeni konularla karşınızda olmak üzere. Fonetik'e abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.